Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda mantık dersinin birinci ünitesi olan Mantığa Giriş ünitesinin konularını anlatacağım. Mantığın tanımı ve konusu. Mantık terimi Arapça kökenli bir sözcüktür. Söz söyleme sanatı anlamına gelir. Mantık, doğru düşünmenin, akıl yürütmenin ilke ve kurallarını belirleyen normatif, yani kural koyucu bir disiplindir. Günlük hayatımızda da zaman zaman mantık kavramını kullanırız. Karşımızdaki kişiye mantıksız düşünme, mantıklı konuş şeklinde uyarılarda bulunabiliriz. Mantık bu akıl yürütmelerdeki yanlışlıkları tespit etme, onları düzeltme, doğru ve tutarlı düşünmeyi amaçlıyor aslında. Mantık düşünmenin her türüyle ilgilenmez, yalnızca doğru olmayı amaç edinen bilme ve düşünmeyle ilgilenir. Mantık doğru düşünmeyi gerçekleştirmek için zihnin hangi kurallara uyması gerektiğini araştıran ve bu konuda kurallar koyan normatif bir bilimdir. Mantığın özelliklerine bakalım. Mantık deney ve gözlem yapmaz, doğayı ve doğa olaylarını incelemez. Bilimlerin yol göstericisi ve yöntem saptayıcısıdır. Mantık tutarlı olmayı öğretir, kural koyan bir bilimdir. İnsanların nasıl düşündüğünü değil, nasıl düşünmesi gerektiğini araştırır. Olanla değil, olması gerekenle ilgilenir. Bir düşüncenin mantığın konusu olabilmesi için öncelikle dil aracılığı ile ifade edilmiş olması gerekir. Mantıkta temel kavramlar. Akıl yürütme, zihnin birbiriyle ilişkili önermelerden yeni bir önerme çıkarma işlemidir. Bu akıl yürütme üç çeşittir: tümevarım, tümdengelim ve analoji. Diğer bir kavramımız önerme, bir yargıyı dile getiren ve doğruluk değerine sahip olan cümledir. Bir ifadenin önerme olduğunu anlamamızın yolu, onun sonucunda doğru ya da yanlış değer verebiliyorsak biz o cümleye, bu önermedir diyebiliriz. Mesela bütün insanlar ölümlüdür. Doğru diyebiliyoruz sonucunda. O halde bu cümle bir önermedir. Önermeler aslında bize bilgi veriyor. Bu nedenle emir cümlesi, istek cümlesi, soru cümlesi bunlar önerme cümleleri olamaz. Keşke sınavdan önce daha çok çalışmış olsaydım. Buna doğru ya da yanlış bir yargı verebilir miyiz? Veremeyiz. Bu bir istek cümlesidir zaten. Ee, önerme değildir. Ya da e, yarın okula gidecek misin? Bu bir soru cümlesidir. Sonunda doğru yanlış değer veremeyiz. Bu bir önerme değildir. Öncül önermesi akıl yürütmede sonuçtan önce gelip ona dayanak olan önermedir. Sonuç önermesi akıl yürütmede öncül önermelerden hareketle zorunlu olarak elde edilen önermedir. Şimdi örnekteki akıl yürütmemize bakalım. Bütün insanlar ölümlüdür. Ali insandır. O halde Ali ölümlüdür. Burada ilk iki önerme öncül önermesi. Çünkü Bizi sonuca götüren önermeler. O halde Ali ölümlüdür önermesi ise sonuç önermesi. Çünkü ilk iki önermeden zorunlu olarak biz o halde Ali ölümlüdür önermesine ulaşıyoruz. Yani bir sonuca ulaşmış oluyoruz. Geçerlilik, öncül önermelerin doğru olması durumunda sonucun da zorunlu ve kesin olarak doğru olması durumudur. Geçersizlik ise sonucun öncüllerden zorunlu ve kesin olarak çıkarılmamasıdır. Mesela bütün canlılar solunum yapar, bütün filler canlıdır. O halde bütün filler solunum yapar. Bu çıkarımda sonuç öncüllerden elde edildiği için çıkarım geçerlidir. Bir başka örnek verelim. Bütün insanlar çiçektir, Canan insandır. O halde Canan çiçektir. Bu çıkarım içindeki bilgi açısından yanlış önermeler taşısa da geçerlidir. Çünkü sonuç öncüllerden zorunlu olarak elde edilmiştir. Bir tane de geçersiz akıl yürütme örneği verelim. Bütün insanlar ölümlüdür. Sokrates insandır. O halde Sokrates filozoftur. Bu çıkarımın tüm önermelerin verdiği bilgi doğru olduğu halde çıkarım geçersizdir. Çünkü sonuç öncüllerden zorunlu olarak elde edilememiştir. Tutarlılık, akıl yürütmenin akıl ilkelerine ve mantık kurallarına uygun olarak yapılmasıdır. Tutarsızlık ise akıl yürütmenin akıl ilkelerine ve mantık kurallarına uygun olarak yapılmamasıdır. Tutarlılığı şöyle de ifade edebiliriz. Bir yargının kendi içinde uyumlu olması, çıkarımda önermelerin birbiriyle çelişmemesidir. Tutarsızlıkta ise uyumlu olmaması, bir çıkarımda yer alan önermelerin çelişik olmasıdır da diyebiliriz. Örnek olarak insan dürüst olmalıdır ilkesini benimseyen bir kişinin insan yalan söylememelidir demesi tutarlı olduğunu gösterirken insan gerektiğinde yalan söyleyebilir demesi tutarsızlıktır. Yani bir kişi insan dürüst olmalıdır deyip bir süre sonra insan gerektiğinde yalan söyleyebilir derse kendi içerisinde bu düşünceleri çelişmiş olur. Yani tutarsızlık olmuş olur. Günlük hayatta da kullanabiliyoruz bunları zaten. İşte çok tutarsız konuşuyorsun, tutarsız davranıyorsun şeklinde. Doğru kavramına bakalım. Doğru bir önermenin nesnesine olan uygunluğudur. Yanlış bir önermenin nesnesine uygun olmamasıdır. Mesela insan ölümlüdür, doğru bir önerme. İnsanlar üç gözlüdür, yanlış bir önerme. Doğruluk değeri ise yargıların almış oldukları doğru veya yanlış değerlerdir. Bilgi doğrusu ve mantık doğrusu. Bilgi doğrusu, doğruluğu deney ve gözlemle ispatlanabilen yargılardır. Bilgi doğrusu bir yargının gerçeğe ya da nesneye uygunluğudur. Bilgi doğrusu bilginin içeriğiyle ilgilidir. Bilgi doğrusu daha çok pozitif bilimlerin alanına girer. Örneğin Trabzon Doğu Karadeniz bölgesindedir. Bilgi doğrusu. iki artı iki dört. Bilgi doğrusu. Mantık doğrusu ise doğruluğu deney ve gözlemle değil, akıl yürütmelerle yani çıkarımlar aracılığıyla bilinen yargılardır.
Mantık doğrusu bir yargının düşünce, ilke ve kurallarına uygunluğunu ifade eder. Burada yargıların birbiriyle tutarlı olmasına bakılır. Yargıların içerik bakımından doğruluğuna bakılmaz. Mantık doğrusu bir çıkarımdır. Yani bir akıl yürütmedir. Bir örnek verelim. Bütün insanlar kanatlıdır. Tüm kanatlılar zehirlidir. O halde insanlar zehirlidir. Şimdi bu çıkarımın tüm önermeleri bilgi açısından yanlıştır. Ama çıkarım mantık doğrusu açısından doğrudur. Çünkü sonuç öncüllerden kurallara uygun bir biçimde elde edilmiştir. Bu nedenle bilgi anlamında yanlış olsa da mantıksal açıdan doğrudur. Biz bu nedenle buna mantık doğrusu diyoruz. Mantıkta akıl ilkelerine bakalım. Dört tane akıl ilkesi var. Özdeşlik, çelişmezlik, üçüncü halin imkansızlığı ve yeter sebep ilkesi. Bunlar insan aklında bulunan ve doğru düzgün düşünmemizi sağlayan ilkelerdir. Özdeşlik ilkesi bir şeyin kendisiyle uygunluğunun kendisinden başka bir şey olmadığının ifade edildiği ilkedir. Bu mantığın en temel ve en yalın ilkesidir. Çünkü bir şeyin kendisiyle uygunluğu kabul edilmeden başka bir şeyle ilişkisi ona göre durumu belirlenemez. Şimdi burada e, bir önermenin belli değişmeyen doğruluk değeri taşıması için akıl yürütmenin başında bir terime verilen anlam neyse o akıl yürütme boyunca o terim hep aynı anlamı taşımalıdır. Biz bu ilkeye bir şey neyse odur, bir şey kendisinin aynısıdır. Yani bir şeyin yine kendisiyle aynı olması şeklinde de ifade ederiz. Sembolik mantıkta da P ise P biçiminde sembolleştirilir. Yani bir şey A ise A'dır şeklinde ifade edebiliriz. Örnek olarak kitap kitaptır, çiçek ise çiçektir, insan insandır, İnsan insandan başka bir şey değildir. Bunlar verilebilir. Çelişmezlik ilkesine göre bir önerme aynı zamanda ve şartlarda hem kendisi hem de kendisinden başka bir şey kendisinin zıttı olamaz. Ee, onu da şöyle ifade ediyoruz. A, A olmayan değildir. Örneğin insan hem ölümlü hem ölümsüz olamaz. Veya Ahmet hem çalışkan hem de tembel olamaz. Çünkü bu önermeler birbirleriyle çelişiktir. Çelişmezlik ilkesi çelişiklerin birlikte doğru olamayacağını dile getirir. Bir yargının kendisi doğru ise çelişiği olan yargı mutlaka yanlıştır. Yani A doğru ise A'nın değili mutlaka yanlıştır. Bu çelişiklik durumuna sözel anlamda da bir örnek verelim. Her canlı ölümlüdür yargısı doğru ise çelişiği olan, değili olan bazı canlılar ölümlü değildir yargısı mutlaka yanlıştır.
Üçüncü halin imkansızlığı ilkesine göre de bir şey ya vardır ya yoktur. Bir şey ya A'dır ya da A değildir. Yani üçüncü bir ihtimal yoktur. Bir şey için en fazla iki ihtimalin, iki olasılığın öne sürülebileceğini iddia eden ilkedir. Olasılıklardan biri A olmak, diğeri de A olmayan olmaktır. Bir şey ya A'dır ya A değildir biçiminde formüle edilir. Örneğin telefon ya açıktır ya da açık değildir. Bundan başka bir ihtimal düşünülemez. Bu ilk üç ilke, yani özdeşlik, çelişmezlik ve üçüncü halin imkansızlığı ilkeleri mantık ve matematik gibi genel ilkelerden hareket eden formel bilimler için yeterlidir. Ancak bilinmeyenlerden hareket ederek gerçeğin doğru bilgisine ulaşmaya çalışan olgusal bilimler için yeterli değildir. Nedensellik ilkesini temel alan olgusal bilimler için her olayın en az bir nedeni ve bu nedenle bağlı olarak ortaya çıkan en az bir sonucu vardır. Bir başka deyişle bir şeyin mantıken bir sebebi olması zorunludur. Bu zorunluluk yeter sebep ilkesiyle karşılanır. Yeter sebep ilkesi bir önermenin ya da bir şeyin yeterli sebebi yoksa ne önerme doğru ne de bir şey var olabilir biçiminde ifade edilebilir. Örneğin bırakılan bütün cisimler düşer yargısının doğruluğunun sebebi yerçekimi yasasıdır. Akıl yürütme yöntemleri. Akıl yürütme verilen bir ya da birkaç önermeye dayanarak bir sonuca ulaşma işlemiydi. Buna aynı zamanda çıkarım da diyoruz. Akıl yürütmenin üç türü var. Tümevarım, tümden gelim ve analoji. Öncelikle tümevarıma bakalım. Tümevarım bir diğer deyişle endüksiyon, özelden genele veya parçadan bütüne doğru yapılan akıl yürütmedir. Tümevarımda bazı nesnelerin ortak özelliklerinden hareketle o nesne grubunun bütünü hakkında bir yargıya varılır. Örneğin yaptığı bir deneyde ısıttığı bütün metallerin genleştiğini gören bir araştırmacı her metal ısı ile genleşir sonucuna varır. Tümevarımda yapılan deney ve gözlemler sonuç için dayanak oluşturur. Ama sonucu zorunlu kılmaz. Çünkü gözlenebilecek her durum gözlenmiş, yapılabilecek her deney yapılabilmiş değildir. Bu nedenle tümevarımda sonuçta öncüleri aşan bir durum söz konusudur. Sonuç önermesi bir mantıksal zorunluluğu değil, içeriksel bir olasılığı ifade etmektedir. Mesela kokladığım birinci çiçek kokuluydu, kokladığım ikinci çiçek kokuluydu, kokladığım üçüncü çiçek kokuluydu, kokladığım en tane çiçek kokuluydu. O halde bütün çiçekler kokuludur. Burada biz bu zamana kadar dünyada var olmuş ya da olacak bütün çiçekleri koklama durumuna sahip olamayacağımız için, bunun mümkün olmayacağı için biz burada bir genelleme yapıyoruz. E bu nedenle zorunlu bir sonuç açığa çıkmaz diyoruz biz tümevarımda. Tümevarımı ikiye ayırıyoruz. Tam tümevarım ve eksik tümevarım şeklinde. Tam tümevarım bir bütün oluşturan parçaların hepsinin tek tek incelenmesiyle genel bir sonuca varmadır. Burada ulaşılan sonucun doğruluk değeri kesindir. Yani e, yalnızca eleman sayısıyla sınırlı evrende geçerlidir.
Örneğin haftanın yedi günü vardır. Her günün yirmi dört saat olduğu tek tek gözlenip haftanın tüm günlerinin yirmi dört saat olduğu genellemesine ulaşılabilir. Ama dünyadaki kargaların tümünün siyah olduğu genellemesine ulaşırken tüm kargaların tek tek gözlenmesi olanaksızdır. İşte burada ortaya eksik tümevarım çıkıyor. Eksik tümevarım bir bütünü oluşturan parçaların bir kısmının incelenmesiyle genel bir sonuca varma işlemidir. Eksik tümevarımda sonuç kesin değildir. Çünkü bir bütün oluşturan bireylerin bir kısmına dayanılarak bir tümevarımsal akıl yürütme yapılır. Tam tümevarımda ise hiçbir birey dışarıda bırakılmadığı için bu yoldan elde edilen önerme kesin, zorunlu ve doğrudur. Tümden gelim başka bir deyişle dedüksiyon. Aklın genelden özele, bütünden parçaya veya genelden genele izlediği yoldur. Dedüksiyon bize yeni bir bilgi vermez, bilinen bilgilerin açığa çıkmasını sağlar. Tümden gelimde sonuç öncüllerden açık veya gizli olarak bulunduğunda zorunlu ve kesindir. Bu nedenle tümden gelimin mantıksal geçerliliği vardır. Örneğin bütün canlılar solunum yapar, kaktüs bir canlıdır. O halde kaktüs de solunum yapar. Analoji benzeşim, aklın özelden özele izlediği yoldur. İki şey arasındaki benzerlikten, bir ortak özellikten yola çıkarak biri hakkında verilen bir yargıyı diğeri hakkında da vermektir. Analojide sonuç zorunlu ve kesin olmadığından mantıksal geçerliliği ve bilimsel güvenilirliği pek yoktur. Örneğimize bakalım. Türkiye'de, İtalya'da yarımadadadır. İtalya'da balıkçılık yapılır. O halde Türkiye'de de balıkçılık yapılır. Burada Türkiye'nin ve İtalya'nın bir ortak özelliği, yani ikisinin de yarımadada olmasından yola çıkarak İtalya'da var olan balıkçılık özelliğinin Türkiye'de de var olacağını ifade etmiş. Bu şekilde bir akıl yürütme ortaya konmuş. Başka bir örnek daha verelim. Dünyada hava, su, güneş ışığı vardır. Aynı özelliklerin Mars'ta da bulunduğu bilinmektedir. Dünyada yaşam olduğuna göre Mars'ta da yaşam olmalıdır. Bu üç akıl yürütme biçimini özetleyecek olursak, tümden gelim, genelden özele akıl yürütme, tümevarım, özelden genele akıl yürütme, analoji ise özelden özele akıl yürütmedir. Tümevarımda, yani e, özelden genele akıl yürütmede genele ulaştığımız için son önermemiz, sonuç önermemiz bütün ile başlar. Tümden gelimde tam tersi, e, genelden özele doğru akıl yürüttüğümüz için ilk önermemiz bütün ile başlar. Sonra biz genelden o bütün önermesinden özel bir sonuca ulaşırız.